Her pazartesi olduğu gibi TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdayız. Yine hem piyasayı konuşacağız hem de TEB BNP Paribas varantlarının dayanak varlıklarının teknik analizlerini inceleyeceğiz. İbrahim Usul'la birlikteyim her zaman olduğu gibi. İbrahim merhaba.
Merhabalar Sevde.
İbrahim, konuşacak çok konu var. Ben hemen Amerika ile başlıyorum. Şimdi konu tabii ki yine tarifeler. Daha önce de konuşmuştuk. Tam diyoruz tarifeler konusunda gelişme var, olumlu açıklamalar var. Ertesi gün kararlar değişiyor, daha ağır tarifeler, daha sert açıklamalar geliyor. Sonra ertesi gün yok vazgeçtik, 3 ay öteledik gibi açıklamalarda bulunuyor Trump. Şimdi ne oldu tarifelerde geçen hafta? Geçen hafta birçok ülkeyi etkileyecek %10'la %41 arasında değişen yeni gümrük vergileri getirdi Trump ve tabii bu kararın endeksler ve risk iştahı üzerinde olumsuz etkilerini izledik. Geçen hafta yayında konuşmuştuk. Başka ne vardı konularda? Teknoloji şirketlerinin bilançolarının açıklanması durumu vardı. Geldi sonuçlar. Meta ve Microsoft'un güçlü gelen sonuçları sonrasında her iki hisse fiyatında da yükselişler gördük ve bu yükselişler Nasdaq endeksinde tarifeler kaynaklı olan düşüşü sınırladı. Apple ve Amazon'un da ikinci çeyrek karları iyi geldi. Bunu da söyleyeyim, sözü sana bırakayım. Sen ABD ile ilgili neler söylemek istersin? Türkiye'de geldi değil mi tarifeler?
Amerika bir tarife anlaşması yapmıştı.
Evet.
Sonrasında birçok ülkeyi ilgilen en baştan mı?
İbrahim, sesinde galiba bir sorun var. Cümleni en baştan alabilir misin rica etsem?
Şimdi Sevde tabii tarifeler konusunda sürekli farklı haberler geliyor.
Hı hı.
En son Avrupa Birliği ile Amerika tarifeler konusunda bir anlaşmaya gitmişti. Daha öncesinde Japonya ile bir anlaşma sağlanmıştı.
Japonya. Hı hı.
Yine Güney Kore ile de bir anlaşma yapılmıştı. Ama sonrasında Trump yeni bir kararname yayınladı. Birçok ülkeyi ilgilendiren bu kararnamede yeni vergiler var.
Evet.
Buna tabii piyasaların geçtiğimiz hafta biraz olumsuz tepki verdiğini gördük. Perşembe, Cuma günü Amerikan endekslerinde özellikle Cuma günü düzeltme hareketleri yaşandı.
Hı hı.
Cuma günü tabii Amerika'da Sevde istihdam verileri de zayıf geldi.
Aa, doğru.
Tarım dışı istihdam da beklentinin altında kaldı. Bunun da hisse piyasalarında olumsuz etkisini takip ettik. Cuma günü Amerikan endekslerinde satıcılı kapanış vardı. Yine istihdam verileri sonrası dolar endeksi ve tahvil faizlerinde geri çekilmeyi gördük.
Tamam. Evet.
Altın fiyatları yükseldi. Yine Fed'den de Eylül'de faiz indirim ihtimalinin de bu veriler sonrasında kuvvetlendiğini takip ettik Sevde.
Evet. Tamam. Altın ve Brent'te sıra. Orta Doğu'da süren gerilimler, Fed faiz kararı, tarifeler. Hepsinin etkisini altın ve Brent'te de görüyoruz tabii. Ben senin yorumlarını merak ediyorum İbrahim. Altın ve Brent'te yön ne ve destek direnç seviyeleri nerede?
Şimdi altın tarafında Sevde en son Cuma günkü Amerikan istihdam verileri sonrasında altında tekrar bir hareketlenme yukarı doğru takip ediyoruz. Burada 3500 dolar seninle daha önce konuştuğumuz seviye kritik nokta.
Evet.
Tabii burayı şu an için aşmasını sağlayacak güç yok gibi ama burayı biz yukarıda direnç olarak izlemeye devam edeceğiz.
Peki.
Aşağıda da 3150-3200 civarında bir desteği oluşuyor. Petrol tarafında ise en son OPEC Eylül'de de petrol üretim miktarını artırma kararı aldı. Ama burada jeopolitik gelişmelerin biraz yukarı yönlü baskı yarattığını görüyoruz petrol tarafında Sevde.
Evet. Bunların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Şimdi de Türkiye'ye geçelim. Borsa İstanbul'da tabii ki küresel piyasalardaki gelişmelerden etkileniyor. Faiz kararının olumlu yansımasını görmüştük Borsa İstanbul'da aslında TCMB'nin faiz kararının. Ama sonra tarife endişeleriyle yükseliş sınırlandı değil mi İbrahim? Onu sana sormak istiyorum. Yön yukarı döndü mü tekrar?
Şimdi borsada da biz geçen hafta bir düzeltmeyi takip ettik Sevde. Özellikle haftanın ilk yarısında biraz realizasyon amaçlı satışlar piyasada vardı. Ama Perşembe ve Cuma biraz daha olumlu bir hareketi gördük. Bu sabah da enflasyon verileri geldi içeride.
Evet.
Temmuz enflasyonu beklentinin altında kaldı. Bunun piyasaya esasında biraz destek olduğunu da görüyoruz. 23 Haziran'dan beri bir yükselen hareket var borsada Sevde. Biz seninle daha önce 11.250 zirvesini konuşmuştuk. Hani bu zirveye doğru eğilim devam edebilir.
Doğru.
Eğer bir satış gelirse de 10.470'i kısa vadeli desteklerden biri olarak takip edeceğiz.
Tamam. Anketimize geçiyorum. Şimdi geçen hafta hangi endeksi detaylı inceleyelim diye sorduk. S&P 500 mü Nasdaq mı diye sorduk. S&P 500 kazandı. Sen inceledin grafiği. Seni dinliyoruz İbrahim. Detaylı bakalım biz de seninle.
Şimdi Sevde, Cuma günü burada Perşembe Cuma'yı görüyoruz. S&P tarafında dikkat edersen hem Perşembe hem Cuma biraz satışları takip etmişiz.
Hı hı.
Zirveye yakın burada gelen rekor seviyelerden gelen satışlar var. Bunda tabii hem tarifelerin etkisi oldu hem de istihdam verilerinin baskısını gördük.
İstihdam verisi. Hı hı.
Şimdi S&P tarafında Sevde biz Bollinger Band'ın alt çizgisi 6200 civarından geçiyor. Orayı destek olarak takip edeceğiz. Yukarı yönlü bir harekette de üst band 6410 civarında. Evet, orayı da direnç olarak söyleyebiliriz.
6410, tamam.
Göstergelerde özellikle stokastiğe bakarsak bir aşırı satıma yaklaşmış gibi.
Evet.
Oradan bir dönme çabası var gibi diyebiliriz genel anlamda.
Aynen. Hı hı. Hı hı. Tamam, o zaman teknik analizlerimize geçelim İbrahim. Bugün seni çok yormak istemiyorum. Şimdi Akbank'la başlayalım. Sonra Türk Hava Yolları ve Brent'e de bakarız. Sonra da yayınımızı kaparız.
Şimdi Akbank'ta burada da yine Bollinger Band'ın alt çizgisine yakın, dikkat edersen satışlarda bir dengelenme var.
Hı hı.
Haftaya biraz daha olumlu başlamış durumda hisse. Stokastik de olumlu tarafa dönüyor. Bu hafta Bollinger Band'ın üst çizgisi şurası Sevde.
Tamam.
70 civarı burada direnç olabilir. Ona dikkat etmek lazım.
Tamam.
Aşağıda da alt band burada 65-80 civarında.
Tamam.
Piyasada bir bozulma olursa, hissede bir bozulma olursa 65-80'i de destek olarak takip edeceğiz.
Tamam. Tamam. 65'e 70 dedik kabaca. Tamam.
Evet, evet.
O zaman Türk Hava Yolları diyorum.
Türk Hava Yolları'nda da Sevde 200 günlük ortalama şu mavi çizgimiz. Bu hafta başında 292 civarından geçiyor.
Gördüm.
Burası destek olabilir. Eğer tutunamazsa bir alt seviyeyi destek olarak 285-25 civarında takip edeceğiz.
Tamam. Hı hı.
Yukarıda da 300 civarı Sevde. Psikolojik bir seviye aynı zamanda kısa vadeli bir direnç olarak söylenebilir.
Hımm.
Burada da stokastik biraz olumlu tarafa dönüyor gibi.
Gördüm. Hı hı. Hı hı.
MACD tarafında da biraz toparlanma var.
Hı hı. Hı hı.
Yani göstergeler hani toparlıyor gibi hafta başında, onu diyebiliriz.
Tamam. Son olarak bir Brent'e bakalım. Ben de bu sırada şeyi hatırlatayım. Zaten geçen hafta bilançoları açıklanan şirketlerde bir hareketlilik vardı tabii ki ama ekstra olarak Novo Nordisk'te ve Bakır'da hareketlilikler vardı. Onları da belki yatırımcılarımız değerlendirmek ister. Yatırım tavsiyesi değildir ama hani hareketli hisseler olduğunu hatırlatmış olayım.
Şimdi petrol tarafında da Sevde bu 200 günlük kritik. Yine burada bizim maviyle takip ettiğimiz seviye.
Hı hı.
Bu hafta 70.80 dolar civarında.
Tamam.
Eğer burayı aşabilirse hani yukarıda bir üst seviyesi neresi olabilir? 73 dolar civarı takip edilebilir.
Tamam.
Aşağıda da 68 dolar civarı hani bir geri çekilme olursa destek ve kısa vadeli denge bölgesi olarak düşünülebilir.
Hı hı. Hı hı.
Burada da göstergelerde henüz belirgin bir yön yok.
Gördüm. Hı hı.
Muhtemelen daha çok bir bant içinde bir süre daha petrolün kaldığını göreceğiz gibi gözüküyor. Onu söyleyebilirim. Yani yükselişler yine kısa vade şey olabilir, sınırlı. Muhtemelen düşüşler de yine sınırlı kalacak gibi. Yani bir bant hareketi burada dediğim gibi kısa vade beklenebilir.
Tamam. İbrahim, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Bu hafta ile ilgili eklemek istediğin bir şey var mı? Açıklanacak önemli veri var mı? Onu konuşmadık galiba.
Sevde bu hafta esasında veri gündemi sakin. Geçen hafta daha yoğun bir veri akışı vardı.
Hı. Evet.
Bizde bu hafta işte enflasyon önemliydi. Sabah düşük geldi. Piyasa buna olumlu algıladı gözüküyor.
Hı hı.
Hafta içinde daha çok bilançolara bakacağız. Bizde de bilançolar geliyor.
Tamam.
Amerika'da da yine bu hafta büyük şirketlerin bilançoları gelecek.
Evet.
Amerika tarafında da bilançoları izleyeceğiz.
Tamam.
Bir de İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı var.
Hı hı. Değişiklik bekliyor muyduk?
Perşembe günü. Oradan 25 baz puanlık faiz indirimi bekleniyor.
Tamam.
Onu da takip edeceğiz Perşembe günü.
Not alalım. Tamam. Tamam. İbrahim, çok teşekkür ediyorum tekrar sana. TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdaydık. İbrahim'e yardımlar için çok teşekkür ediyorum. Web site adresimizi hatırlatmak istiyorum. Bu hafta size web sitemizi göstermeyeceğim. Lütfen siz ziyaret edin. Web site adresimiz varant.bnpparibas.com.tr. Bir de anketimizi hatırlatayım. Her hafta bir anket açıyoruz ve sizin yorumlarınıza göre, oylarınıza göre o emtiayı, endeksi, payı öbür hafta daha detaylı inceliyoruz. İbrahim sağ olsun bizim için bakıyor. O yüzden anketimize de oy vermeyi unutmayın diyorum ve herkese iyi bir hafta diliyorum.